Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Salatun cami'a. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi bi'adedi ilmik ve bi'adedi malumatik. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala ihvanihi minen nebiyyin vel murselin ve alel melâiketil mukarrabin ve ala ibadikes salihin min ehlis semavati ve ehlil aradin. Rıdvanullahi Teala aleyhim ve aleyna ecmaîn. La siyyema ala Adem ve İdris ve Nuh ve Hud ve Salih ve İbrahim ve Lut ve İsmail zebihillah ve İshak ve Yakub ve Yusuf ve Eyyub ve Şuayb ve Musa kelimillah ve Harun ve Davud ve Süleyman ve Yunus ve İlyas ve Yes'a ve Zilkifil ve Zekeriya ve Yahya ve İsa ve ummihi Meryem ve Zilkarneyn ve Luqman ve Uzeyr ve la siyyema ala sadatina Cebrail ve Mikail ve İsrafil ve ala hameletil arşi vel kerubiyyin ve ala kiramin katibin ve ala sadatina hulefâin nebi Ebi Bekrin ve Umar ve Osman ve Ali ve ala ammeyin nebi Hamzete vel Abbas ve ala ahfadihi ecmain. La siyyema alel Haseni vel Hüseyni ve Muhammed ibnil Hanefiyye ve Zeynil Abidin ve ala seyyidatina Hadicetel Kübra ve Ayşetes Sıddika ve ezvacihil ukhar ve ala benatihi Zeynep ve Rukayyete ve Ümmü Gülsüm ve Fatımete'z Zehra ve ala cemii ashabihi minel muhacirin vel ensar ve ala tabi'in ve ala etba'it tabi'in ve alel müçtehidinel kiram vel müfessirinel izam vel muhaddisinel fiham ve alel evliyai vel asfiyai vel ebrar vel mukarrabin ve alel aktab hususan ala sadatina Ali ve Hamzete ve Şeyh Abdülkadir el-Geylani ve Şeyh Ebil Hasan Ebil Hasan el-Harakani ve Şeyh el-Harrani ve Şeyh Akil el-Menbici vel İmam el-Rabbani ve Şeyh el-Kerhi ve Ebil Hasan el-Şazili ve Ahmed el-Bedevi ve Ahmed el-Rufai ve Muhammed Bahaüddin el-Nakşibendi Üstadına ve Üstadına Bediüzzaman Said el-Nursi Ve ala men lehu hurmetun indallahi teala bi'adedi ilmik ve bi'adedi malumatike aslan ve ala ihvanina ve asdikaina ve sadaikina ve ahbabina ve ahibbaina fi kulli enha'il alem ve fi kulli nevahil hayati fi hizmetil iman vel Kur'ani teb'an. Amin ya Rabbel alemin. Efendiler efendisine salatu selam. Allah'ım Efendimiz Hazreti Muhammed'e, ailesine ve ashabına ilmin ve malumatın sayısınca salat ve selam eyle ve bereket ihsan eyle. Allah'ım Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve onun kardeşleri olan nebilere, mürseline, mukarreb meleklere, gök ve yer ehlinden rızana nail olmaları için dua ettiğimiz senin salih kullarının hepsine, özellikle de Hazreti Adem, Hazreti İdris, Hazreti Nuh, Hazreti Hud, Hazreti Salih, Hazreti İbrahim, Hazreti Lut, Zebihullah olan Hazreti İsmail'e, Hazreti İshak, Hazreti Yakup, Hazreti Yusuf, Hazreti Eyyub, Hazreti Şuayb, Kelimullah, Hazreti Musa'ya, Hazreti Harun, Hazreti Davud, Hazreti Süleyman, Hazreti Yunus, Hazreti İlyas, Hazreti Elyesa, Hazreti Zülkifil, Hazreti Zekeriya, Hazreti Yahya, Hazreti İsa ve annesi Hazreti Meryem, Hazreti Zülkarneyn, Hazreti Lokman, Hazreti Üzeyr, ala nebiyyina ve aleyhimusselama ve efendilerimiz Hazreti Cebrail, Hazreti Mikail, Hazreti İsrafil ve Hazreti Azrail'e, Hamele-i Arşa, Kerubiyyuna ve Kiramen Katibine, Allah Resulü'nün halifeleri Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali efendilerimize, Peygamberimizin amcalarından ikisi Hazreti Hamza ve Hazreti Abbas'a, Allah Resulü'nün ahfadına, özellikle de Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin, Muhammed İbnül Hanefiye ve Zeynül Abidin Hazaratına, annelerimiz Hazreti Hatice-i Kübra, Hazreti Ayşe-i Sıddıka ve Efendiler Efendisi'nin diğer pak zevcelerine ve kızları Zeynep, Rukiye, Ümmü Gülsüm ve Fatıma Zehra'ya, muhacir ve ensardan bütün ashab-ı güzinine, tabi'in ve tebe-i tabi'in efendilerimize, müçtehidin-i kirama, müfessirin-i izama, muhaddisin-i fihama, evliya, asfiya, ebrar ve mukarrebine, aktaba, hususen Hazreti Ali ve Hazreti Hamza efendilerimize, Şeyh Abdülkadir el-Geylani, Şeyh Ebu'l Hasan el-Harakani, Şeyhül Harrani, Şeyh Akil el-Menbici, İmam Rabbani, Şeyh Kerhi, Ebu'l Hasan el-Şazili, Ahmed el-Bedevi, Ahmed el-Rufai, Muhammed Bahauddin en-Nakşibendi ve Üstazımız Bediüzzaman Said Nursi'ye ve muhterem hocamıza ve senin nezd-i uluhiyetinde senin nezd-i uluhiyetinde kıymetli, kıymeti olan herkese ilmin ve malumatın adedince salat ve bereket ihsan eyle. Dünyanın dört bir bucağında iman ve Kur'an meşalesini tutuşturup canlı tutmaya çalışan kadın erkek bütün kardeşlerimize, arkadaşlarımıza ve dostlarımıza da yukarıda zikrettiğimiz zevat-ı kirama tabi olarak salatü selam eyle ve bereketinle lütufta bulun Allah'ım. Amin ya mu'in velhamdülillahi rabbil alemin. Bismillahirrahmanirrahim. İlahena entel kaimu bizatike ve kullu şeyin muhtacun ila kayyumiyetik vel muhitu bi sıfatike subhaniyeti ve kullul kainati muhatun biha vel mütecelli bi esmaikel husna ve kullul eşyai min tecelliyatik fe eyyidna bi ruhin min indik ve marifetin tufdi ila muhabbetik vemhu an kulubina mahabbete gayrike bi gayri rıdak vahfaz havasena zahirete vel batine min min muhalefeti emrik. Na'udhu bi rıdake min gadabik ve bi rahmaniyetike ve rahimiyetike min ukubetik ve la tekilna ila enfusina tarfat ayn. Yüce Allah'ım, sen zatıyla kaim olup başkasına muhtaç olmayan yegane varlıksın ve senden başka her şey senin kayyumiyetine, ayakta tutmana muhtaçtır. Yine sen sıfat-ı sübhaniyen, mukaddes ve münezzeh sıfatlarınla her şeyi kuşatansın ve bütün kevn-i alem senin bu ihata dairen içinde bulunmaktadır. Esma-i Hüsnası güzellerden güzel isimleriyle kainat üzerinde tecellilerde bulunan ve bütün eşya tecellilerinin değişik karelerinden ibaret olan Zat-ı Ecelli Âlâ da sensin. Rabbimiz, bizi nezdinden göndereceğin bir ruh ve senin muhabbetine ulaştıracak bir marifetle teyit buyur. Kalbimizde dolaylı ya da doğrudan senin rızana ulaştırmayan, ulaştırmayacak olan sevgiler varsa onları da sil, süpür. Tatmak, görmek gibi havası zahiremizi, hayal, hafıza gibi havası batınamızı ve kalbe bağlı duygularımızı senin emrine muhalefetten muhafaza eyle.
Rabbimiz bütün bunları dilenirken yine senin gazabından rızana sığınıyor, cezalandırmandan rahmaniyet ve rahimiyetine iltica ediyoruz. Ne olur göz açıp kapayıncaya kadar bile olsa bizi nefislerimizle baş başa bırakma. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena eşgilna an kulli şâgilin yuşgiluna ank. Vecud aleyna bi eltafikel hafiyye ve agnina ammen sivak. Entel muti ve nahnul fukarâ'u bibabik. Veşrah sudurana veslük bina sebilen nebiyyine ve sıddîkîne ve şuhedâi ve salihin. Vekfina hemme ve gamme ve havfe kulli şeyin ve kulli su'in ve azabin min fevkina ve min tahtina. İnneke alâ mâ teşâ'u kadîr ve bil icabeti cedîr. Ya men yucibu sâilîne ve yestecibu dâ'in. İstecib duâena vansurna alâ men âdâna ve enzilen sekîneten aleyna hatta lâ nehâfe gayrak ve lâ nercuve sivâk. Rabbimiz senin fikrü zikrinden uzaklaştıracak ne kadar meşguliyet varsa onların hepsinden bizi uzak tut. Bu acz-ı fakr içindeki kullarını hiç kimseye muhtaç olmayacağımız, başka hiçbir kapının önünde el açmak sefaletine düşmeyeceğimiz ölçüde fevkaladeden lütuflarınla zenginleştir. Zenginleştir ya Rab. Zira gerçekte veren yalnız sensin. Bizse senin kapının önünde bir nigahı aşina bekleyip duran kapı kullarınız. Merhameti sonsuz yüce Rabbimiz, sinelerimize inşirah salmanı, yolumuzu Peygamberan-ı İzam'ın, sıddıkların, şehitlerin ve salihlerin yolu eylemeni istirham ediyoruz. Sen her şeye gücü yeten, her istediğini gerçekleştiren ve yakarışlara mukabelede bulunmak şanına çok yakışan yegane zatsın. Ne olur bizim dualarımıza da icabet eyle ve sağımızdan, solumuzdan, önümüzden, arkamızdan, üstümüzden, altımızdan gelebilecek bütün tehlikelerden ve senin azabına uğramaktan, aynı zamanda bunların hasıl edeceği korku, gam ve kederden de siyanet buyur.
Ey isteyenlere cevap veren ve dua dua yalvaranların dualarını kabul buyuran yüceler yücesi Rab, bizim niyazlarımızı da kabul buyur. Kinle, nefretle oturup kalkan ve hep düşmanlık duygularıyla köpüren imansız ve amansızlara karşı yardımcımız ol. Üzerimizden sekine bulutlarını hiç eksik etme. Etme ki senden başka kimseye karşı hiçbir korkumuz, hiç kimseden de en küçük bir beklentimiz kalmasın. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inna nes'eluke imanen kamilen ve marifeten tammeten ve mehabeten mink ve mehafeten beyne yedeyk ve şevkan ila likaik ve istamilna bi'amalin tardaha anna ve ec'alna minellezine amenu ve amilussalihati ve cealte lehum vudden fil ardı ve sema ve ecma beynena ve beynes sıdkı vel ihlası vel hudu'i vel huşu ente kulte ve kavluke hak ud'uni estecib lekum ha nahnu müteveccihune ileyk nazirune bibabik fela teruddena haibin vestecib davetena kema vaadtena. Ey her zaman kullarına rahmet ve merhametiyle muamele eden yüce Allah'ımız, senden bu düşkün kullarına da merhamet edip onları imanı kamil ve marifeti tamme ile donatmanı diliyoruz. Sinelerimizde senin azamet ve ululuğun hakkı olan hürmete kaynak teşkil edebilecek mehabet, mehafet ve vuslata karşı şevk-i iştiyak hislerini uyaracak yegane zat sensin. Ne olur bu lütuflarından bizi mahrum bırakma. Bizleri razı ve hoşnut olacağın amellere muvaffak kıl. Taklide takılmayarak kendi iman binasını kendi cehdü gayretiyle ikame eden, bu imanın tabii neticesi olarak da yaptıklarını hep arızasız ve kusursuz olarak yerine getiren ve haklarında yerde gökte vüd, sevgi vaz ettiğin kullarından eyle. Sadakatı, ihlası, hak huzurunda hep hürmet içinde iki büklüm olup mütevazi durmayı, yani hudu ve huşu'u da fıtratlarımızın bir yanı haline getir. Ya Rab, sen hak kelamında ifade buyuruyorsun ki, kullarım bana dua edin, ben de o dualarınıza cevap vereyim. İşte kapı kulların olarak huzurundayız ve sana teveccüh ediyor, hakkımızda vereceğin hükmünü bekliyoruz. Ne olur bahtına düştük, dualarımızı kabul etmemek suretiyle bizi haybete düçar kalan zavallılardan eyleme.
eyleme ve yüce kitabında vaatte bulunduğun gibi dualarımıza icabet eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillahirrahmanirrahim. İlahena bihakkı zâtikellezî lâ tudrikuhu'l efhâm ve bihakkı sıfatike ve esmâikel husnâ ve bihurmeti seyyidina Muhammedinil Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Kaddis serairena ve hussana minke bil mahabbeti vel istifa ve kullena sem'an ve basaran ve kalben ve atina ilmen ledunniyen min indik. Ya men huve erhamu min kulli şeyin irhamna. Ya men huve akrabu ileyna min kulli şeyin hallisna min budina vec'alna minel vasilin el mütemekkinin. Vekşif lena hadairel lahut ve tevvicna bil hidayeti vel himayeti vel riaye. Ey Rabbimiz ve ey yegane ilahımız, zihinlerin idrakinden aciz olduğu yücelerden yüce zatın, ulvi sıfatların, birbirinden güzel isimlerin hakkı için ve Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine sinelerimizi tertemiz hale getirerek pür nur eyle. Her şeyin başı ve bütün sevgilerin de en saf, en duru kaynağı olan muhabbetine mazhar kıl. Ve müstafeynel ahyar diye tavsif buyurduğun seçkinlerden seçkin kullarının evsafıyla bizleri de donat. Her zaman ve her yerde işiten kulağımız, gören gözümüz, hisseden kalbimiz ol ve nezdindeki ilm-i ledünden bizleri de hissedar eyle. Ey merhameti hayallerimizin sınırlarını aşkın merhametliler merhametlisi, biz naçar ve kimsesiz kullarına da şefkatle muamelede bulun. Ey bize her şeyden daha yakın bulunan Yüce Rabbimiz, bizleri uzaklığın yakıp kavuran soğuğundan kurtar. Bulacağını bulmuş ve başka aramalardan kurtulmuş gerçek vuslat kahramanlarının, gezip yüzmeden sıyrılmış temkin erlerinin zümresine bizi de dahil eyle. Lahut aleminin ferah feza ikliminin kapılarını bu müştak kulların içinde arala. Hidayet tacıyla taçlandırarak himayene al ve sevip hoşnut olduğun kullarını her zaman muhafaza buyurduğun gibi bizi de koruyup kolla. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.